Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, yeni bir bug buldum. İnanılmaz bir bug. Bak arkadaşlar, bir dakika. Ee, ya herhangi herhangi bir birine girin diye ben savaş topunda denedim. Tamam, bir buna girelim. Hemen oyuna gireyim. Bakın arkadaşlar. Dur ben şimdi kendi kaleme gol atacağım. Şimdi bak. Botlar da hayvan gibi oynuyor. Beni bıraksalar iyidir. Ha, tam gerek de kalmadı. Onların kalesine de atabilirim. Oh, güzel goldü de. Yok, amacımız o değil. Bir dakika. Aga hadi hadi. Abi yok ya. Öf. Bunlar nereye attığını bilmiyor. Kör bunlar ya. Vallahi kör bunlar. Arkadaşlar durun bak, bir dakika şimdi. Böyle çıkıyorsunuz. Sonra direkt oyuna girip basıyorsunuz oraya. Ve oyuna girmiyor. Bak Brawl Stars durduruldu diyor. Arkadaşlar inanılmaz bir bug yani. Bir daha deneyeyim. Evet arkadaşlar bir dakika, bir daha girelim. Ee, bir dakika. Evet arkadaşlar. Atamadım, bir dakika. Abi bu tikten de neyse. Amacımız o değil. Bunlar bir gol atsın. İnşallah atarsınız. Oo. Bu botlar var ya, fıs ya. Bu konuda. Bir de botlar fıs değil yani. O konuda de demedim ben. Ya abi ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar <laughs> lafımı geri alıyorum. Bu botlar inanılmaz abi ya. Ya bildiğin P U B G'deki botu biliyorsunuzdur. Tam bot ama bunlar bot değil, bildiğin e-sporcu yani. Baksana. Beni öldürecek ya. Heh tamam. Dur şimdi kendi kaleme atayım ya. Ya da oğlum ne yapıyorsan yap hadi ya. Abi bunlar var ya çok salak ya. Ya at hadi ya. At hadi be. Ya hadi atmıyorsanız ben atayım ha. Ya hadi atın ya Allah. Kendi kaleme atacağım ya şu topu. Şu topu verin bana.
Öf, al gol. Evet arkadaşlar şimdi. Ama hemen oynaya basıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıyorsunuz ya, hemen oyuna basıyorsunuz. Direkt oynaya basıyorsunuz ve bug oluyor. Brawl Stars durduruldu diyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Gördüyseniz de e, Lord Enzel'e falan filan atın. Oradan da görebilirsiniz yani. Yani izliyorsanız. Yani görülebilir bir yere atın yani. Haydi hoşçakalın. Bay bay.